Merhaba arkadaşlar. Bugün scooter'ım için aldığım malzemeler geldi. Zozo'nun şifreli halat kilitini aldım. Yine bir adet yedek balata aldım. Ve bir de çocuğun tutması için önünden ikinci bir kol aldım. Görmüş olduğunuz şifreyi ayarladığımız zaman rahatlıkla açılacak. Evet, bu şekilde. Şifresi kolaylıkla değiştirilebiliyor. Buradaki bölümü çevirdiğiniz zaman şifre değişiyor ve tek taktığınızda tekrardan o şifreye dönmüş oluyor. Evet, bunların hepsini hepsi burada üzerinden aldım. Gördüğünüz gibi iki tane balata. Yedek elimde olsun diye aldım. Birer tane de şeker göndermişler. Evet, bunu da yakından baktığımız zaman iş görür yani. Markası ProRide. Bunların linklerini de videonun altına bırakırım. Evet, yorumlarınızı bekliyorum ürünler hakkında. Bunların montajını yaparken de yine videosunu çekip paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın.